Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere 5 çayında, altın günlerinde sofranıza harika bir salata tarifiyle geldim. Hadi tarife gelelim. Tencerede kaynattığımız suyun içerisine bir paket arpa şehriyemizi ilave edelim. Şehriyelerimizi de iyice pişirelim. Yarım demet dereotu kullandım. Dereotlarımı yıkadım ve güzelce kuruttum. Bıçak yardımıyla ince olacak şekilde doğruyoruz. Haşladığımız şehriyeleri süzdürdüm ve büyükçe bir kaba aldım. Doğradığım dereotlarını da şehriyelerin üzerine ilave ediyorum. 4 adet yıkadığım büyük boy yeşil soğanlarımı ince ince doğruyorum. Ben 4 adet kullandım ama siz küçük boylarından kullanırsanız 6-7 adet de veya daha fazla da kullanabilirsiniz. Doğradığım yeşil soğanları da şehriyelerin üzerine ilave ediyorum. Konserve kapya biber ya da yazdan közlediğiniz biberler de olur. Ben 4 adet kullandım. Bunları küçük küçük doğruyorum. Doğradığım kapya biberleri de şehriyelerin üzerine ilave ediyorum. 2 adet küçük boy konserve mısır ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ama salata dinlendikçe yağını iyice çekiyor. Yağ ihtiyacı oluyor. O yüzden yarım su bardağı da daha sonradan ilave ettim. İsterseniz limon da katabilirsiniz. Biz sevmediğimiz için katmadık. Bunu da bilgilendireyim. Salatam oldu. Gördüğünüz gibi rengarenk, insanın içini açıyor. Yedikçe yiyesi geliyor. Kime yaptıysam çok beğendi. Eminim siz de beğeneceksinizdir. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yapacaklar için de afiyet olsun.